Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Spider oyununu oynayacağız. Yani örümcek oyunu. Şu an oyuna başladık ama birazcık oyun sesini kısabiliyor muyum? Kısmasam mı? Bir dakika arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, annem bir şey demiş şimdi. Ben şeyi takmayı unuttum, kulaklığımı. Bir dakika. Hemen takalım. Kulağıma takayım. Arkadaşlar bu arada bunu dün doğum günümü yaptılar annem işte. Sınıf arkadaşlarımdan birisi getirdi kablosuz kulaklık. Doğum günüm için. Ona çok teşekkür ederim. Bir de böyle akıllı saat getirdi. Arkadaşım dokunmatik yani saat. Bunu gösteriyor. Hepsine teşekkür ederim. Yok ya, bu değil. Şu. Lan o değil. Şu değil arkadaşlar ya. Arkadaşlar sizi bekletmiyorum çok güzel. Evet. Bu değil. Ya. Arkadaşlar şu sorunu çözemeyelim ben. Evet arkadaşlar, eşleştirdim. Yani işte bildirim kaç dakika kalmış. Başlasam mı? Ha, kaçtı sandım. Bari yavaştan başlayalım. İşte dokunmatik ya, tarihi gösteren, saati gösteren bir de şey. Saniyeyi gösteren bir saat almış bir tane arkadaşım. Ona da buradan teşekkürler izliyorsa. Kulaklığı alan arkadaşıma da teşekkür ederim. Şu an Spiderman takımıylayım. Bunu da Faruk diye bir arkadaşım aldı. Saati Kerim arkadaşım.
Kulaklığı da Azra diye bir arkadaşım. Spiderman üstünde dedim de. Sonra işte neyi kim başka aldı?
Bir de mangolo gibi bir şey.
Hem mangalam diyorlar. Mangalayı da bir tane arkadaşım aldı.
Ay.
Bunun adı da Yavuz. İşte Spiderman üstünü
Bir Galatasaraylı kupa almış ama
annesinin adı Fatma. Galatasaray Aslan resimli işte kupa almış Yusuf arkadaşım, ona da teşekkürler. Sonra da işte arkadaşlar böyle geziniyorum ben. Görmesin beni konuşayım biraz. İşte arkadaşlar ha bir tane hırka gibi şey almış. O da İrem'de. Atla atla. Şeyde neydi onun adı? Bir tane de şortla kısa kol takımında Zeynep Tuana diye birisi almış. 100 liraya da Zeynep Baştaş diye birisi verdi. Onlara da ayrı ayrı teşekkürler.
bir de 100 lira verdiler.
Evet. Bunlar bu videoyu izliyorsa teşekkür ediyorum. Sınıf arkadaşlarımdan birileri izliyorsa da onlara da buradan selamlar. Sizlere de selamlar arkadaşlar. 2 saat konuşayım ya. İşte arkadaşlar ne diyeyim başka? Ha, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman Spiderman oyununa yeniden başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. Başlıyor. Kulaklık da çok güzel böyle. Kabı da var. Kablosuz. Kulaklıkla şu an.
Abi sen böyle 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 boynu takılan istiyordun değil mi?
Ne? Yok. Arkadaşlar kim acaba örümcek? Tabii ki de ben oldum. Hakan, siz duyuyor musunuz sesini Zümra Hamza?
Evet. Şunu.
Bunun sesini.
Yo.
Ben duyuyorum.
Ben böyle bir tane ses açık.
Şuraya çıkacağım. Bu ne lan?
Gerçekten.
Kim oldu orada? Şimdi üstlerine atlayacağım. Siz görürsünüz. Atlayacağım.
Ne yapıyor lan? Öf ya, sıkıntı. Çatıya çıkıyorum arkadaşlar ben. Bacanağımı atlasam. Olur mu ya acaba? Burada kimse yok ama ya. Keşke olsa. Bu arada arkadaşlar iyi ki doğdun yazın bir ya yorumlara.
Sen kopuyor.
Lan nasıl kaçırdık ya? Kaç tane an kaldı? Arkadaşlar ya beni birisi kurtarsın ya. Kurtarsın ya. Arkadaşlar böyle duruyoruz. Gelecek mi acaba? Birisi gelsin de donmuş gibi yapıyorum şu an. Gelsin. Gelsin de görsün günü. Öldüreyim de birisi bug'a girdim sansınlar. Yes diyorum. Ya!
Çünkü şurada birisi vardı. Yok, dondu oyun. Dondu oyun, dondu dondu. Hadi gel kız, oyun dondu. Kaçırtmayacağım lan. Koyma. Aa, orada orada. Aa, buradan çıkacak, hemen çık gidelim. Dur be. Üstüne atlayacağım. Severim. Severim. Aa, gördüm. Aa, camdan gözüküyor. Ha, hemen yedim. Geldi bitti. Lan kim var daha? Dur gelsin. Ye. Ye ulan. Ye. Öldürdüm mü? Bir tanesi kaçtı herhalde. Ya da arkadaşlar turu bitirdim. Hepinize görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara iyi ki doğdun yazarsanız çok sevinirim.
Abone olun bir de.
Evet dedim zaten. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı sakın sakın unutmayın.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Çok seviyoruz sizi. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bir de yorumlara iyi ki doğdun yazın.
Bir de video çekin.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.